Ve yepyeni bir... Beni odaklıyor mu abi? Hı. Herkese selam. Kanalıma ve yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle Trendyol'dan yapmış olduğum eşofman sweatshirt alışverişimi paylaşacağım. Bu arada bu kesinlikle sponsorlu bir video değil. Yani şey diye düşünmüş olabilirsiniz. Daha şimdiden sponsor mu aldın? Tabii ki almadım. Bunların hepsini kendim tercih ettim. Kendim satın aldım. Fakat zaten sponsorlu olmadığını anlayacaksınız şimdi. Yani reklam olmadığını anlayacaksınız. Çünkü gerçekten hüsrana uğradım. Yani aldığım ürünlerin yarısından fazlasından memnun kalmadım ve geri iade ettim. Neden diyeceksiniz. E, Trendyol'da büyük bir indirim vardı. Zaten biliyorsunuz sürekli bir indirim oluyor. E, ilk defa belki Trendyol'u yeren bir insan göreceksiniz şu anda. E, ve ev içinde giyebileceğim, günlük kullanım için ya da işte spor yaparken giyebileceğim bir şeyler almak istiyordum. E, baktım modeller çok hoşuma gitti. Gerçekten fotoğraflarda çok güzel duruyor ürünler. Hem çok kaliteli duruyor hem gerçekten e, çok değişik ve farklı, hani güzel ürünler var. Yani hoşuma gitti. Birkaç parça bir şey alayım dedim. Fakat hiç memnun kalmadım. Bir kere e, bir ürün yırtık geldi. Dikiş yerinde iki tane deliği vardı ve daha önce de bu şekilde bir şey yaşamıştım ben. Yani e, bu tarz işte hem e, kötü dikişler, kötü kumaşlar vesaire, bu kargo gönderim esnasında da çok fazla hasar görebiliyor ürünler. Onun dışında bedenler çok sıkıntılı bence. Mesela X small bir üst almıştım ve yani bu kadar bol olabilir. Yani hani ben yani eminim benden çok daha zayıf insanlar var. Zaten var yani. Ve e, asla yani kim giyiyor onu bilmiyorum. Onu asla X small olan, bedeni X small olan bir insanın giyebileceğini düşünmüyorum. Ee, onun dışında yani bir şort etek aldım aynı şekilde. Yine küçük beden aldım ve yine aşırı bol geldi. Yani beli de e, basen kısmından da, ki ben basenleri olan bir insan olmama rağmen ya gerçekten ya bedenleri çok sıkıntılı, kumaşları çok sıkıntılı. Hatalı işte yırtık, hatalı ürün demeyeyim ama yırtık ürünler geliyor. Yani zaten ben online alışveriş yapmayı çok seven biri değilim. Gidip böyle görmek, dokunmak, denemeyi tercih eden biriyim. Fakat bu pandemi döneminde biraz biraz böyle başlamıştım. Daha öncesinde aldığım ürünlerden de çok memnundum yani genel olarak. Sadece işte dediğim gibi bir kere öyle bir hata, daha doğrusu yırtık bir ürün gelmişti. Birkaç tane de hep modelini beğenmedim vesaire olmuştu. Fakat bu yani çok çok kötü bir alışveriş deneyimiydi benim için. Bilmiyorum bir daha alışveriş yapar mıyım? Yani bu kadar en azından büyük bir alışveriş yapmam diye düşünüyorum. Diğer beğendiğim birkaç tane parça var. Onları sizlerle paylaşacağım. Hapşuracağım bir saniye. Siz de görün. Bu aralarında en sevdiğim oldu. Gerçekten kumaşı da yumuşacık.
İsterseniz şöyle de kullanabilirsiniz. Buradan bağlayıp sıkıp crop gibi de kullanabilirsiniz. İsterseniz biraz fazla sıkmışım ben. Bu şekilde açık da kullanabilirsiniz. Bence böyle de gayet güzel. Bunu gerçekten sevdim. Ben ikisini de X small aldım. Bence kesinlikle yani kendi bedeninizden bir beden küçük alın diye söylerim ben. Trendyol Mila'nın bedenleri bence genellikle büyük oluyor. Yani her şeyde belki öyle değil ama benim şu ana kadar karşılaştıklarımda genel olarak büyük olduğu için ben genelde X small almayı tercih ediyorum. Bu arada iki farklı rengi var. Bir de şöyle bir rengi var. Camel'ı. Bu da çok tatlı bence. Buna da bakabilirsiniz. Ve kırk liraymış. Bunların hepsinin fiyatlarını aşağıya yazarım ya. Burada tek tek söylemeyeyim bence. Yine böyle üstü büzgülü olduğu için bu şekilde crop gibi kullanabileceğiniz ya da açıkta kullanabileceğiniz bir takım aldım. Bu arada bunlar ayrı ayrı satılıyor. Üst oldukça uygun fiyatlıydı. otuz lira gibi bir fiyatı vardı. Altı hatırlamıyorum ama altı altmış yetmiş arasıydı diye hatırlıyorum. Yani böyle yüze doksana uygun takımlar bulabilirsiniz. Spor yapmak için, evde giymek için. Bu benim hoşuma gitti yine rengi. Özellikle zaten ben eşofman altını beğenmiştim. Sonra üstüyle beraber alayım dedim. Bu arada ben videolarımı hiç aydınlıkta çekemiyorum. Hep bir hava yağışlı oluyor, kapalı oluyor. Bir şekilde doğal ışıktan yararlanamıyorum. Hep bir ışık açmak zorunda kalıyorum. Bu benim sinirimi bozuyor. Az önce de dediğim gibi yine bu şekilde bunu açıp da kullanabilirsiniz. Böyle. Yine ben iki small aldım. Diğer ürünümüz de şu. Yine aynı <laughs> eşofman altıyla giyiyorum çünkü diğerlerinin hepsi sweat ya da bir tane bluzum var, bir tane ceketim var. Şimdi bunu da sevdim. Bunun bir de siyahı vardı. Siyahı da güzel. Yine bunu da böyle spor. İşte bunu şeyde de giyebilirsiniz günlük kullanım için de. Gayet ideal bence.
Bu bayağı hoşuma gitti. Yani şurasını hangi maddeden bilmiyorum. Böyle poşet gibi <laughs> bir hissi var. Plastik mi bilmiyorum artık, neyse. Ee, çok sağlıklı bir materyal olduğunu düşünmesem de e, hoşuma giden bir model oldu. Ve bunun aslında eşofman altını almıştım. Çok umutluydum. Çok güzel bir eşofman altı var. Göreceksiniz zaten. Fakat çok kötü geldi. Yani o beklediğim kaliteyi bulamadım. Kötüydü yani. Onu geri iade ediyorum o yüzden. Ama bu üste bayıldım. İnsanlar böyle kombin videoları çekerken iki saat konuşuyorlar. Ne konuşuyorlar ben anlamıyorum ya. Gerçekten hani bayağı bir şeyler anlatıyorlar. Bu arada ne kadar çok gerçekten diyorum. Ay. Kayda devam ediyormuşuz ya. Ben sanıyorum ki durdurdum, neyse. Bu arada şunu giyerken saçımı bozdum. Saçımın da halini görüyorsunuz. Acilen boyanması gereken bir durum içinde şu anda. Fakat maalesef ki benim de final haftam, çok yoğunum. Çok yoğunum ama video çekiyorum. İşte öncelikler arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz. Ah. Böyle güzel bir crop bu. Sevdim. Etiketini çıkarmadım. Komik duracak. Hmm. Neyse en azından şu çıksın da. Şunu içeri kaktırırız. Bu güzel. Bunu sevdim. Bunu zaten ev için almadım yani. Bunu dışarıda giyeceğim. Ben böyle üstü oturan cropları çok seviyorum. Şu ceketi göstereceğim. Onu çok sevdim açıkçası. Yani severek aldım. Yani kumaşı beni çok üzdü. Çok ince bir kumaş. Görürsünüz belki şeyde... E, bu arada aralarında en yüksek fiyatlı olan buydu. doksan liraydı. Yani bunun herhalde dedim kumaşı iyi, böyle kaliteli falan çıkar ama yok. Yani arkası çok güzel ama. O yüzden göndermeye kıyamadım. Çok ince ya. İnanılmaz ince. Duydunuz mu beni? Duymadıysanız tekrar <laughs> söylüyorum. Arkam dönüktü. Çünkü çok ince. Gerçekten yani kumaşı çok kalın duruyor. Baya böyle kalın svetler var ya. Hatta ben başta svet sandım bunu. Baktım ceketmiş ama modeli çok sevdiğim için aldım. Nasıl bir tarz şu an. Ve e, sonrasında böyle bir şeyle karşılaştım. Önden pek bir olayı yok. O yüzden arka tarafını göstereceğim size.
Böyle spor sonrası üste atmalık. Evet. Sanırım videomuzun sonuna geldik. Yalnız çok yerdik ama Trendyol'u. Aa, yatağını toplamamış. Neyse. <laughs> Gördünüz artık. Ee, şimdi çok yerdik Trendyol'u ama güzel şeyler de yok değil tabii ki. Bu aldıklarım, şu an size gösterdiklerimi gerçekten beğenerek aldım ve beğenerek giyeceğimi düşünüyorum. Fakat yine de bu bazı ürünlerinin gerçekten demek istemiyorum, e, demeyeceğim. Fakat bu bazı ürünlerinde kullanılan kumaşın kalitesizliğini ve e, gönderilen kusurlu ürünleri değiştirmez. Yani bu kesinlikle dikkat edilmesi gereken bir konu sevgili Trendyol yetkilileri. O zaman videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri öpüyorum. Hoşça kalın.